Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin açık açık tehdit etti. Savaşta kullanırız. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yerel basına verdiği demeçte Ukrayna'ya misket bombası tedarik etmeye karar verdiğini söyledi. Rusya Cumhurbaşkanı Moskova'nın ülkeye karşı misket bombası kullanılması durumunda buna göre yanıt verme hakkını saklı tuttuğunu vurguladı. Rus televizyonuna verdiği röportajda Putin, tabii ki bize karşı kullanılırlarsa eylemleri yansıtma hakkımızı saklı tutarız dedi. Çeşitli misket bombalarına sahip olan Rusya'nın henüz öldürücü silahlara başvurma ihtiyacı duymadığının altını çizdi. Rusya'nın elinde çeşitli tiplerde parça tesirli mühimmattan oluşan yeterli bir stok var. Şimdiye kadar onları kullanmadık. Daha önce de mühimmat sıkıntısı yaşamamıza rağmen kullanmamıza gerek yoktu dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.